Evet, şimdi ev sahibi olma hayali kuranları yakından ilgilendiren bir konuya dikkat çekmek istiyoruz. Hükümet düğmeye bastı ve ilk kez ev alacaklara özel düzenleme sinyali verildi. Barınma sorununa çözüm üretmek isteyen ekonomi yönetimi ilk kez ev alacaklara özel pozitif ayrımcılık içeren yeni bir kredi modeli üzerinde çalışıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı yönetiminde de gerçekleştirilen bir takım kritik toplantılar yapıldı. İlk ev için finansman erişiminin kolaylaştırılması gündemde. Peki ama nasıl anlatacağız? Bağlantımızın bir diğer ucundaki isim gayrimenkul uzmanı Şenay Araç oluyor. Şenay Hanım, hoş geldiniz programımıza, merhabalar dileyelim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi ilk kez ev almak isteyenlere kredi kolaylığı sağlanacak. Nasıl, ne şekilde?
Evet, geçen hafta Maliye Bakanımızın açıkladığı ve herkesin heyecanlanmasına neden olan İlk Evim Konut Kredi kampanyasının ön aşamaları ve hazırlıkları başladı. Burada hiç evi olmayan vatandaşların uygun e, şekilde kredi kullanılması amaçlanmaktadır. Krediye ulaşmak şu anda gerçekten ev alacak vatandaş için e, çok zor. Çünkü peşinat tutarlarının çok yüksek olması gerekiyor. Bu yeni hazırlanan kampanyada e, birçok vatandaşın ev sorununu çözerek kiradan kurtulmasına yardımcı olacaktır. Kampanya çok değerli bir kampanya çünkü kulislerde konuşulan çok özel rakamlar var ve bu rakamlarla baktığınızda bile kira öder gibi ev sahibi olmanızı sağlayacak bir kredi sistemi geliştiriliyor Seçil Hanım.
Evet, peki bu meblağlardan da biraz bahsedelim mi? Rakamları da konuşalım mı?
Evet Seçil Hanım, ben bir hazırlık yaptım. Şu anda e, Ziraat Bankası e, en düşük krediyi iki nokta kırk dokuzla e, Ziraat Bankası veriyor. Ama diğer bankalar üç ve üç sıfır beş oranında kredi veriyorlar. Bu eğer ki kulislerde konuşulan e, bir nokta yirmi, yüz seksen ay yani on beş yıl kredi ile hesap yaptığınızda bugün bir milyon e, diyelim ki e, Ziraat Bankası'ndan bir kredi kullandınız. Onun e, aylık ödemelerini ben burada hazırlamıştım. E, aylık taksidi yirmi altı bin iki yüz yetmiş üç T L'ye denk geliyor. Ama bu kampanyayla bir yirmi ile yüz seksen ay bir kredi oranı hesapladığımızda on üç bin beş yüz seksene geliyor. Yani neredeyse yarı yarıyadan fark ediyor. Eğer ki özel bankadan kullandığınız e, bir kredi oranıyla da hesapladığınızda üçte bire geliyor. Bu da çok önemli bir konu. Zaten vatandaşımızın en önemli sorunu kredi faizlerinin yüksek olması ve bankaların çok fazla kredi vermemesi, kısıtlı kredi vermesi. Bu kampanya ile yüzde doksanına kadar kredi verme şansı olacak bankaların. Tabii ki e, bunların da belli kriterleri olacak Seçil Hanım. E, herkes bu krediye baş e, vuramayacak. Bu kriterlerden isterseniz birkaç örnek vereyim size.
Lütfen, tabii ki de.
Aynı e, TOKİ başvurusunda olduğu gibi vatandaşımızın hiç evi olmaması gerekiyor. E, ailesinde, çocuğunda hiç evi olmaması gerekiyor. E, bulunduğu bölgede en az bir yıl e, oturması gerekiyor ve e, bir yıl içinde konut alım satımı yapmaması gerekiyor ki burada e, bu, bu olay e, şeye dönmesin, yatırıma dönmesin. Burada yatırımcıyı da tabii ayırıyor e, kredi e, mevzuatını hazırlarken sistem. Sadece ihtiyacı olan vatandaşın faydalanmasını için e, bir de gelir istiyor. Gelir e, düzeyi, e, gelirin yüzde kırkını kredi karşılaması gerekiyor. E, birçok güzel detay var altında. Şu anda çok merak ediliyor. Vatandaşımızın en çok sorduğu soru da bu.
Evet. Peki bir kota var mı? Yani kaç vatandaşımız yararlanabilecek bu uygulamadan?
E, bir şu anda bir kota yok ama kota ilk etapta ilkel e, konut satışları için aslında bu kampanya e, başarılı olacak. Daha sonra kademeli kademeli kentsel dönüşüm ve ikinci el konut için. İlk el konutta yüzde doksanına kredi kullandırabilecekler. İkinci el konutta da yüzde ellisini kredi kullandırabilecek bankalar. Bunda herhangi bir kota yok. İsteyen vatandaş mevcut şartları taşıyorsa gidip başvurusunu yapacak. Herhangi bir kotası yok yani. Tüm vatandaşlara açık olacak. Yalnız bu krediyi e, Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank kullandırabilecek yani ilk etapta. E, başvurunuzu yapacaksınız. Risk analizleriniz değerlendirilecek. Daha sonra sistem işlemeye başlayacak.
Evet. Şenay Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Bilgileriniz çok kıymetliydi. Çok sağ olun.